Çukurambar'daki tüm ev sahipleri ve kiracılar, kira ödemelerinizi çok daha güvenli ve otomatik hale getirmenin yolu artık burada. Yapı Kredi'nin Kiram Hesabımda hizmetini duydunuz mu? Peki bu hizmetten Çukurambar'da Remax Tower müşterisi olmanın ayrıcalığıyla nasıl en hızlı ve en doğru şekilde faydalanacağınızı biliyor musunuz? Çünkü biz Remax Tower olarak Yapı Kredi ile bölgemize özel bir işbirliği yaptık. Amacımız siz değerli müşterilerimizin bu harika hizmete erişimini kolaylaştırmak ve süreç boyunca yanınızda olmak. Peki nedir bu kira hesabımda? Kiranız için özel bir limit. Kira günü geldi, hesabınızda yeterli para yok mu? Sistem otomatik olarak devreye giriyor ve kiranızı sorunsuzca ödüyor. Böylece ödemeler aksamıyor, güven korunuyor. Size avantajları neler? Kira ödeme stresini sıfıra indirir. Ödemeleriniz asla gecikmez. Limit sadece kiranız için çalışır. En önemli kısım nasıl başvuracaksınız? İşte bu noktada devreye biz giriyoruz. Başvuru sürecinde Yapı Kredi şubeleriyle olan doğrudan ve özel bağlantımız sayesinde siz değerli müşterilerimizi en doğru şekilde yönlendiriyoruz. Süreci birlikte takip ediyor ve sorunsuz bir şekilde tamamlanmasını sağlıyoruz. Unutmayın, bu hizmetten faydalanmanın en güvenli ve konforlu yolu Çukurambar'da bu işin uzmanı olarak bize danışmaktan geçer. Detaylı bilgi ve süreci başlatmak için lütfen bize ulaşın. Sizin ve ev sahibinizin işlemlerini en hızlı şekilde sonuçlandırmak için buradayız. Remax Tower ve Yapı Kredi İşbirliği ile Çukurambar'da konut güvenceniz bizim işimiz. Görüşmek üzere.